Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Resident Evil 3 Remake serimizin 6. bölümüyle devam ediyoruz. Şu kodumun garip kureba yaratığından kaçmaya çabalıyoruz açıkçası yani. Kaçamıyoruz ama yalan olmasın çabalıyoruz şimdi yani.
What about you?
Now, from the sound of it, I won't be catching the train.
Hadi abicim gidelim.
Why not?
Now, there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me.
Şöyleyken de geçmemezlik niye yapıyorsun? Hadi Jill, hadi Jill, gidelim bir an önce şuradan. İğrenç yerden bir an önce kurtulmak istiyorum.
Good work. Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bard.
This isn't the last ride out of town, right?
Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back.
It's all right, you go on ahead. I'm not gonna die on you, leave you in a cold, cruel, Carlosless world.
Okay.
You need to find this scientist. His vaccine research could save us all.
Herkes geri dönecek ama Carlos'la yanındaki ekip arkadaşı
You see? You're learning. The only life that matters is your own.
bir doktoru bulmak için geri döneceklermiş.
Good luck. Let's go.
Böyle bir yerde öyle bir yaratıkla kalmasalar daha iyiydi.
You don't really think a pencil pusher like Bard is still alive, do you?
I have it on good authority. Why? Are you worried about teammates? Or something else? Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked. Don't you think?
Ne oluyor lan?
What was that?
Arkadaki sivilleri bir şey havaya uçurdu. Oo.
How is this fucker not dead yet?
Just no, they're gone. Come, this way.
Ama bu kadar da ölümsüz bir şey yapmazsın be.
Nikolai, what are you doing?
It's not after you.
O beni istemiyor dedi ve kapıyı kilitledi.
Get off my train, shit bird!
Oo. Herif madem öleceğim sen de benimle geber dedi. C4 patlattı. Abicim bu kadar da manyak olmayın lan. Tamam ölüyorsun da C4'le bokun bile bulunmaz. Escape from the City diye bir başarım, achievement kazandık. Şehirden kaçış. Daha doğrusu kaçamayış.
Well, it's been a while. Subway's got to be clear of the city by now.
Along with your hot date.
Nah, she's not like that. Hell, she's not like anybody.
Bir dakika, bunlar tahmin ettiğim yere mi geldi? Evet, Raccoon City Polis Karakolu burası. Kapısından hatırlıyorum, yemin ediyorum. Şu sürgülü iğrenç kapı.
All right, keep your head screwed on, Romeo.
Evet, burası Raccoon City.
This police station.
You sure?
Bir saniye, hemen silahlarımı gene ayarlayacağım.
'Cause it looks like a cemetery to me.
Yazık, zamanda ölenlerin hepsini buraya defnetmişler.
Brad, stop! T!
Aa, Resident Evil 2'deki olayı görüyoruz bu arada.
Come on, man. Not you too.
Aa, bu oyunun başında bizi kurtarmaya çalışan arkadaş. Aa, o zombiye dönüşmüş, bunu o ısırmış. Hikaye demek böyle başlıyor. O yüzden Teğmen bize şey diyordu, sen benim yaptığım hatayı yapma diye söylüyordu.
Shit, it's locked.
You stay on the door. I got this fucker. Come get some!
Arkadaş böyle bir SMG'yi verip de bu kadar da iğrenç aim ve silah accuracy olmaz ya. Ananın ama git lan. An Unfortunate End diye bir başarım kazandık yani. Beklenmedik son.
These stars. That could be useful.
Ve bu adam bir Stars üyesi. Bir saniye, şurada geride. Bu arada bu SMG harbiden çok leş ya. Çöp yani, bildiğin çöp. Şuradan bir yerden aşağıya gidiş yok muydu? Evet, aşağıya merdiven gözüküyor. Evet, önce bir oradan bir gidip bakmak istiyorum.
Aha.
Sorry, poster boy.
Bu da o adammış bu arada. Poster çocuğunu vurduk. Yazık oldu adama.
Somebody didn't have time to put his blues on.
Aa güzel, burada bayağı bir... Aa bak gene. İyi, buranın loot'unu full yapmış olduk en azından. Şura açılmıyor. Aynı yere çıkıyormuş aslında. Niye orayı kilitlersin ki? Boşa yolumu uzatacak hani. Hı. Açtın mı kapıyı hacı dayı? O burada bir tane de polis ablamız ölmüş. Deneyeyim dedim canım, belli olmaz. Belki ayaklanırdı sonunda he diye bağırarak.
Where'd that cop go?
Don't know, don't care. We got a job to do.
Polis nereye gitti dedi.
If our intel's still working, we haven't been brought to the STARS office.
Bu da umurumda değil, ben işimi yaparım diyor. Deli bok. İş için ölüyor adam.
Let's find him and take him into custody.
Custody? I thought this was a rescue.
Bu bir kurtarma değil miydi bu?
Carlos, take a look at this. I've located the STARS office.
Ayaklarımız kan olmuş.
Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets. He knows we'll try to keep him under our thumbs.
So this search and rescue mission is really more like find and detain.
Ha, ikinci kattaki Stars Office'e gitmemiz lazımmış.
Right.
Buradan almamız gereken bir şeyler
Good to know.
I'll open the shutter so you can get through.
varmış.
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Call you if I find anything.
Sen burada kal ve durumu kontrol et gibisinden konuştu bizim Carlos.
Hey! Be careful.
Hani yanımızdaki dayı burada kalacak. Kameralardan sağa sola izleyecek. Şu oldu, bu oldu, bilmem ne. Carttı curttu bize haber verecek. Bir saniye, loot var. Önce bir şuraları lootlamak istiyorum. Bir bakayım bir şeyler var mı? Keep out demiş.
All right, you want me to keep out? I'll keep out.
Madem geri durmamızı istiyor, biz de geri dururuz dedi. Carlos mantıklı olanı konuşuyor bu arada, yapıyor. İkinci oyunda tabii hiç mantıkla alakalı şeyler yapmadığımız için. Kapı mı kapalı? Hemen açmalıyız falan diye gidiyorduk ilk oyunda.
Tamam. Giriş katındaki her şeyi lootladım. Bakın bu oyunda daha şeylerin üstleri hep kapalı, heykellerin üstleri.
Area looks clear.
Bu oyun bir önceki oyunun devamı ama yanılmıyorsam bu oyun bir önceki oyundan önde geçiyor, yani öncesi hani, ama çok yakın birbirine. Saatler önce biz buradayız misal. Saatler sonra Leon, Ada, onlar buradalar. Bu arada tekli SMG'den daha güçlü ya. Saçma şekilde tekli SMG'den çok daha güçlü. Şimdi madem o kapıyı açtı, önce bir şuraya bir bakalım.
Now here's a weird fucking door.
Leave it. We're here for Bard.
<laughs> Garip bir kapı buldum. Boş ver onu diyor direkt. Aa evet, bak bunun anahtarı birçok şeyi açıyor. ID kartlarla işte bunları açabilirsiniz falan yazıyor. Güzel. Bu oyunda Licker'lar olmayacak herhalde. Ama zombiler var. Aa yo, Licker var.
What the hell was that thing?
İkinci oyunda burada öldürülen polisleri demek oradaki şey öldürmüş. Licker.
Couldn't have been a zombie.
İkinci oyunda da burada şey görüyorduk, hani geliyorduk. Bunları bu halde biz buluyorduk sözde ilk olarak ama meğer bizden önce bulunmuş onlar.
Ah, here we go.
Şöyle bir tanesini devirmek için Allah belanı 10 mermiden fazla sıkmam gerekiyor. Geber lan geber, olduğun yerde kal. Yat yere, yat yat yat. Dayıcım çıkmadan bir haber verir insan.
Right. Big, warm RPD welcome.
Büyük RPD yani Raccoon Polis Departmanı'na hoş geldiniz partisi diyoruz. Daha doğrusu şu anki karakterimiz bunu söylüyor. Dur, burada loot namına bir şeyler varmış. Ne varmış ne varmış. Survivors. Ha. Tek tek liste yapmışlar, kurtulanlar listesi.
Ve herkesin üstü çizili niyeyse. Herkes ölmüş. Güzel, buradan da bir flashlight aldık.
T, you copy? There's something real nasty in here. I don't know what it is.
Something nasty. All right. I'll take a look with the cameras. Watch your six.
Six dediği 6 yani arkanı kontrol et. Locker room job'mış. Locker room job. Bunu unutmayalım. Alpli anahtarlar falan hepsi yine kapalı. Gel ablacığım gel kır. Kır gel. Eğimimi koydum bekliyorum. Kır hadi kır. Açtım kapıyı lan. Sen nereye gidiyorsun? Deli bok. 4 tanecik zombiye 2 şarjör mermi boşalttım. Kalkmayın lan. Anan hayır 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 ablacığım. Git kocanı em ya. Beni ne emiyorsun? Aa, arkamda varmış. Sağlık. Aa, iyi sağlığım var en azından şükür. Hadi kırın gelin. Kırın gelin ben de sizi kırayım. Böyle sabit eğim koyacağım. Geleni. Diğerleri tekrardan gelip kapıyı kırana kadar ben şunları halledeyim. Kalkma. Kalkma Allah'ın cezası kalkma. Ne ölümsüz zombiymişsiniz be. Şu hele 20 mermi yediler bana mısın demediler ha.
I kind of fucked up shooting cops.
Ben buradan çıktım. Buraya gireceğim belli. Ha dur, şurada loot var. İyi iyi iyi, güzel. Sağlığım bitmişti hazır.
Shit. Locked.
Evet, orası kilitli. Ben bir West Office'e bir dalayım. Nasıl buradaki bütün zombileri ben temizledim gene. Aha. Scope asisti bulduk. Artık eğimimiz daha da güçlü. Güzel. Bir dakika, bir şey hareketlendi diyecektim. Silah o kadar bozuk ki yani. Adamın zombisinin bir kafasını patlatamıyor yani. Böyle bir silah. Bunun kodu neydi ya? 2'yi de daha yeni bitirdik ama hatırlamıyorum vallahi. Şuranın kodunu hatırlıyorum da bu da burada yok hani. Siz bir combine'lanın gençler. Artık tekliğe sıkabilecek kadar mermim var ve bu kapı gene kilitli. Buraya ne için girmiş olduk? Bir iki tane loot, bir tane zombi avı, bu kadar. Burada karanlık odamız vardı. İyi, bu en azından açık burası, güzel. Bu ne? West Office 1. 9, 15 9, 15 7. 9, 15, 7. Dur. Şimdi gidip ben bir hemen onu açayım. Yerim de var. Mis.
Well, if cameras killed those things, I'd be set.
9, 15, 7. Unutmak yok. 9, 15, 7. Geliyorum. Yukarıda da bir şeyler var. Sesleri geliyordu.
Bir dakika. 9 15 7 yok. Şunu ayarlayamıyorum bazen. Heh. Bir şekilde becerdim, iyi. Ama güzel. Genişletme paketi verdi. Çok iyi. İyi. West Office'te komple almış olduk. Güzel oldu. Yani şura kilitli, bir buranın anahtarını bulacağız muhtemelen. Evet. Birinci oyunda çünkü o silah cephanelik açıktı. Bu oyunda değil. Belli ki o cephaneliği biz burada açıyoruz da sonra Leonlar gelince açabiliyorlar. Ve
Carlos, the STARS office is up ahead.
Copy that.
Stars ofisi tam önünde dedi. Burada loot namına bir şey var mı?
Oh, for fuck's sake.
Yok.
Why is it blocked?
Do not open place. Ha, bateri falan yukarıda. Git yukarıyı patlat lütfen. Şeyi açma dedi.
Better not.
Bu neydi? Kap mıydı? Cap mıydı? Dap mıydı? Öyle bir şeydi bu. Evet bak cap. Güzel güzel. İki tane sağlığımız oldu en azından. Bakın daha burası patlamamış. Ha, bu duvarı o zaman patlatıyoruz. Güzel. Burası için şimdi C4 bulmam lazım. C4 var da daha doğrusu zamanlayıcı bulmam lazım. Dayıcım ölmemişsin işte. Kaldır götünü. Ya da kaldırmasam mıydın? Çok iğrenç bir şeysin sen. Oo, direkt kafası patladı. Güzel. Aslında beyin maddesi aktı adamın aşağı. Artık beyni yok onun. Aa, burada bir tane daha var. Ya ama sen kalkacaksın ya. Bu çok bariz. Bu neydi? Pek hem miydi? Hep miydi? Hep miydi? C Ceb miydi bu?
Bu böyle bir şeydi bu arada. PCP gibi bir şeydi bu. DCP. Dep. Yok, bunu bulacağız artık bir yerden. Bir bakayım ya da. Yok. Bunu bir yerde bulmam lazım. Bir saniye, ben nerenin anahtarını? Aa evet, şeyin anahtarını aldım. Tamam, şimdi aşağı kata inip cephaneliği açabiliriz o zaman. Cephaneliğin anahtarını aldık muhtemelen. Gidip bir kontrol etmekte yarar var. Geliyorum. Ananın...
There you
Hayır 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 hayır. Ay, kopardı lan beni direkt. Ağzına yüzüne koduğum. Öl ulan öl.
Yeah. Nighty-night.
O neydi kız? Canım yandı. Artık bu discardlık oldu. At gitsin. DCM. Bakın tam dediğim gibi ha. CM falan olduğunu hatırlıyorum da. Özlan yürü. Yerinde yatsı var. Kodumun çekiği. Çinlisin oğlum sen. Burada bu kadar şeyin arasında ne işin var? 104'ü açtık. Güzel bir bataryamız çıktı oradan. 106'dan da cephane. 109'dan da el bombası. Güzel. Ha, burada da shotgun'ımız gelmemiş.
Come to Papa.
Oo, babacığına gel diyor ha. Shotgun tabii, öyle bir el bombayı bulsam ben de öyle derim muhtemelen.
Mine now.
Tamam, şimdilik burada almam gerekeni aldım. DCM'ymiş en üstünki de. Onu da şey yaptık. Bir saniye. Officer, senin ölmen gerekmiyor muydu acaba? Şükür ki bu oyun bir öncesinde geçiyor bu arada. Sonrasında geçse daha çok zombi olur. Öncesinde geçtiği için az zombi var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.